Yapmayın.
Ambaşı.
Ya ama bak hayır, burada zaten olay bitiyor zaten, anladınız mı? Yani burada mesela ananı seçseniz ben biliyorum ananın yirmi gün sonra düğünü var. Düğün bozulacak amına koyayım.
Tamam
o yüzden O yüzden ben yapayım diyorum.
Doğru. İlişkide direkt geç ya, ilişkisi olanları geç.
Bak ben çıktım. Siz var ya her yere farklı oynayan insanlar. Ben Discord'da da çıkıyorum.
Yani burası Bekir.
Burası ben miyim?
Ben alırım Eray'ım.
Eray sen ne düşün amına koyayım?
Kanka erken final verdi.
Harbi erken final ha.
Kanka nasıl? Eray.
Order oğlum bura.
Kanka örnek verir misin? Ben her şeyi açayım. En özel- Kanka en özelimi
Order sapık ambaz. Ramcan ambaz.
Eray Eray Eray.
Özür dilerim, özür dilerim.
Order'dan Onayı aldın.
Ağzında yemek var. Ağzında yemek var. İstediğin bütün özeli anlatabilirsin kanka şu an yayına.
Kanka aldığın onayı.
Ne gördün benden?
Order anlatmak istemiyorum.
Abi bu kız daha bir hafta önce. Bak ben anlat- Ben anlatabilir miyim?
İstediğini anlatabilirsin. İstediğini anlat.
Ben
Anlatmak istemiyorum.
İstediğini anlat.
Anlatmak istemiyorum.
Okey tamam.
Ya bak neyi seçiyor? Bak gidip neyi seçiyor ya.
Samet'i tanımıyorum. Yani işte o kadar tanımadım adamı yani.
Samet de bu.
Kanka kafe kafe transferi beğeniyor amına koyayım o derece ya. Sen onu biliyor musun?
Biliyorum, öğrendim.
Sen onu biliyor musun?
Bu arada bir şey söyleyeyim mi?
Eray onu biliyor mu?
Biliyorum. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Normalde bak burada ilişkisi olmayan birini seçmem lazım ama ben minikten gerçekten öyle bir hamle görmedim. Yani adam hani bir tane iki tane belki biriyle konuşuyordur atıyorum. Flört ediyordur ama burada kahve seçmezsem bu bana yapılan ayıp mı gibi geliyor yani bilmiyorum ama mini seçeceğim.
Katılıyorum.
Ama ilişkisi var adamın.
Mini'nin şeyi var.
Ben bir açıklama yapayım mı?
Efendim.
Flik attı, flik attı ya.
Benim alakam yok ya.
C S'de böyle pik atmıyor amına koyduğumu.
Kanka yemin ederim bak belli ya. Onunu sikeyim.
Bir dakika. Hayda.
Erken final.
Ben bir şey söylemek istiyorum. Ha, aynen öyle. Aynen öyle. Doğru. Doğru.
Ayberk sen bak Ayberk.
Bak benimki en azından sonuca bağlı
Kanka,
Kendini ne görüyorsun ya kanka?
Ayberk.
Oğlum değilim ya. Böyle biri miyim oğlum ben?
Kanka, Hobbit ne yapıyor burada ya?
Eray.
Hobbit nasıl ikinci sıra kalmış oğlum? Beyler gözünü seveyim yapmayın bak konuşacağım. Ben bak kazanacak gibiyim.
Sercan senin rakipler niye böyle oluyor amına koyayım?
Futbol hiç boş partisine bütün animeci kızları getiren Bekir.
Abi bu iş iş.
İşe bak ya adamın iyi mesleği bu.
Aa ama ya kanka.
Kanka oğlum tabii ki okuyayım. Kanka değilim ha.
ben bu ikisi sanıyordum.
Oh be.
Kazanırken ben mi çıkıyorum? Allah belanı vermesin. Oo.
Oh be.
Kanka okey okey.
Abi milletin kadar doğru.
Rahmi Can'dır kanka.
Ya ben niye oğlum?
Bu arada.
Kanka, okey.
Abi ben ben çok kısa konuşuyorum.
Ya siktirin gidin lan.
Ben hayvan gibi kısa konuşuyorum ama hiçbir zaman bir şey yapmıyorum, anladın mı?
Lan bir şey yapamam Olmadığın anlamına gelmez.
Sapıksın ama. Sapıksın. Sen yapamıyorsun.
Sana bir şey diyeyim mi? Ramcan anlamadığın nokta ne biliyor musun?
Başarısız değil, istemiyorum ama koyayım. Gitmiyorum herhangi bir şehre falan gitmiyorum siz gibi ya.
Kanka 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 bir şey söyleyeyim mi?
Ben de hiçbir şehre gitmiyorum.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Rami. Konuşunca batıyorsun.
Tabii ki.
Ben sana amaz olduğumu kabul ettim ki ben değilim demiyorum.
Evet,
Ama o o gidedi ya Ramican seçmesi lazım diye.
Kanka bak belli, belli.
Oğlum ben öyle bir şey demedim. Nerede duydun onu?
O ne kahveyi vurdurmuş onu duydum. Kanka bu hikayeler ne amına koyayım. Gözünü seveyim ya.
Oo, kanka sen eski
Ha.
Ayberk ben bir şey daha sorabilir miyim kanka?
Eray.
Böyle bir ses geldi de.
Evet.
Şimdi ben şöyle bir duyum aldım. Ee, bunu sana sormak için ee, açtım. Bir de bu yayında konuşulduğu için açtım.
Tabii ki tabii ki.
Heh.
Hemen cevaplarım. Hiçbir, e...
Ayberk yok bir de ben bir anlatayım arkadaşlar. Olayı duyduğum olayı anlatayım. Bunun doğru veya yanlış olduğunu doğru diyeceksin, sonrasında anlatacaksın olayı, tamam mı? Doğru veya yanlış diyeceksin.
Tamam. Tamam, okey, okey.
Ayberk on beş saat boyunca bu odada duruyor. Ondan sonra bir on altı saat boyunca da Medcezir izliyorlar.
Doğru. Doğru.
Evet.
Oğlum arada bir sıçmaya falan
Doğru. Şu an neyi anlatmamı <laughs> Şu an neyi anlatmamı
Daha fazla var. Süre az Eray. Süre az daha fazla. yirmi saat falan.
Süre az mı dedik?
istiyorsun? Ne diyeyim?
Hayır.
<laughs>
Kanka.
Süre az dedim.
Okey tamam ya sadece doğru mu veya yanlış mı olduğunu öğrenmek istedim.
Kanka doğru.
Çünkü yalan yanlış bir şey anlatıyorlar ya. Ben de size soruyorum zaten. Diğer tarafı da dinliyorum.
Ya okey ben de e, peki açıklaması yapayım mı?
Tabii ki de.
Arkadaşımız normal bir arkadaşımız. Kendisi yayıncı.
Olabilir.
E, ben yayına katılmıştım.
Ayberk ben zaten bak bak ben zaten nerede olay bitiyor bile benim için biliyor musun?
E, ka- tamam.
Bak senin için okey zaten ar- arkadaşın.
on beş saat.
Ben senin hayatım boyunca on beş saat aynı evde bak aynı odayı bırak. Aynı evde falan da kalamadık. İstanbul'dayken sen. Ayberk bir zaman sonra Ayberk bir zaman sonra ya ben uyuyacağım ben amına pufunu alıp ondan sonra şatlam atıyordu bir ayağında.
Ama kanka burada
Sen on altı saat boyunca nasıl ayakta kaldın kanka?
kanka, abi çünkü burada zaten en son shutdown verdim, uyudum, uyuyakaldım. Kendi isteğimle de çıkmadım yani, anladın mı? <laughs> Yani daha devam ederdim. Uyuyakaldım amına koyayım. Beni falan atmışlar. D C'ni atmışlar beni. Kanka burada Heyday artı Medcezir vardı, o yüzden dolayı.
Ya abicim.
Kanka bir dakika. Ay Medcezir öncesinde de bir on altı saat kameran açıktı senin bu odada. Yalan söyleme.
Size arkadaşlar sabah karşılaştığım senaryoyu bak e, anlatıyorum.
Evet, LOL falan oynadık.
E, Ayberk bak bunu canlı direkt izledim bu arada. Bunu ben gördüm. Ayberk chatte Heida'da yardım istiyor tam birileri, birilerinden.
<laughs>
Bir tane e, kız yazdı. Şey diye işte ben de oynuyorum falan diye. Ondan sonra o şey yapıyor böyle tamam mı?
Selamünaleyküm.
Pazara koysana ya şeyleri, e, yumurtaları alacağım ya onları falan yapıyor böyle. Şey diyor.
Sen Elif'i diyorsun, Çeri. Çeri Elif.
He, sonra, sonra şey diyor. Bak ismini de hatırlıyor bak. Ondan sonra bak ondan sonra şey diyor tamam mı? İşte koy ya pazara arkaya çek falan diyor böyle yapıyor. Sonra dedi ki işte e, sen niye buradasın dedi. Sen niye bu klandasın? Niye kızlarlasın? İşte ben kızım Ayberk dedi. Ayberk şöyle oldu. Ya eklesene beni falan yapıyor böyle yayında böyle. Şey diyor ismin ne falan yapıyor.
Kanka şey dedim ya, şey dedim ya Instagram'dan ekle beni. Kek lazım oldukça sana yazarım yazdım.
Ama mesela şöyle bir şey var. Mehmet yirmi yazsın mesela tamam mı? Mehmet yirmi yazsa Ayberk pufundan alıp oğlum siktir git amına koyayım, darlama amına koyayım ya.
Siktir git derim.
Oğlum banlasana şunu amına koyayım ya. Böyle olurdu bak.
Ben klana girdim, üç saat sonra beni attı.
Ay sattım klanı.
Öyle bir de zaten öyle bir klan yapmışlar ki otuz beş level üstüne at, şey aşağısına atıyorlarmış, bir de kızlar varmış sadece.
Öyle ama kızlar iyi oynuyor kanka. Şimdi marketing orası.
Abi inanılmaz ya. Siz gerçekten ben artık size yetişemiyorum ya beyler. Ben de kararı şöyle aldım arkadaşlar. Ben artık fazla...
Ya böyle bir karar alıp niye ben mesela o tier liste Ayberk'le yan yanayım?
Abi
Adam- adam- Adam planlı çalışıyor.
Ama oğlum, sen, oğlum bak sen bak sen ne dedim? Sen ne dedim ki? Bak senden- bak senden- Bak senden özür dileyip seni
Adam planlı ambaz Eray. Adam planlı ambaz. Adam-
Aleykümselam.
Aleykümselam. Asıl ambaz am geldi direkt.
Olay ne?
Direkt am geldi.
Asıl ambaz geldi.
Bak direkt am geldi.
Amparator Kemal.
Kanka çi- e, çiftlik olayı ne kanka? Sen ne yapacaksın?
Amparatör.
Bu çiftlik olayı ne dayı? Geçen bir tane ortak arkadaşımız var. Ayberk'le. Dedi ki benim köyüme geldi dedi. Dedim ne oluyor amına koyayım. Bir kızın adını söylüyor köyüme geldi diyor. Allah Allah diyorum, o kızın orada ne işi var diyorum falan.
Doğru.
Meğersem böyle online bir köy varmış, bir şey varmış. Baba bu çiftlik bank olayı gibi bir şey mi?
Ya kanka, çiftlik bank olayı değil amına koyayım ya.
Tavuklarını besliyorum. Öyle bir olay değil de şimdi.
Bak bu da var ya bizi yakacak gidecek şimdi ya.
Nedir dayı?
Heyday Kemal Heyday. Heyday var ya.
Dostum ekinlerimiz var, inek falan besliyoruz öyle.
Farmville hesabı Kemal'im.
He.
Lan Kemal.
Eee çok karı kız geliyor mu köye yani?
Kanka ben ne diyorum adam ne diyor? Bir, bir sana bir şey diyecektim ben ya.
Pardon kanka, pardon kanka.
Kemal'im mahallem otuz kişi yirmi kız
Evet.
Kemal ben seninle komşu oluyorum galiba.
öyle diyeyim sana.